Herkese merhabalar. Nihal'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir çörek tarifiyle geldim. İsterseniz çikolatalı, isterseniz peynirli veya haşhaşlı da yapabileceğiniz çok lezzetli, görseliyle çok güzel bir çörek tarifi. Sizler de daha fazla bekletmeden hemen bu lezzetli çöreğin yapım aşamasına geçiyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 3 yemek kaşığı toz şeker. İyice karıştırdıktan sonra 1 yemek kaşığı maya ekleyerek tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 5 su bardağı un kullandım ben. Unu kontrollü bir şekilde ekleyerek ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana kadar önce yoğurma kabında, daha sonra da masamın üzerine alıp iyice yoğuruyorum. Unu ekledikten sonra 1 tatlı kaşığı da tuz ekleyip iyice yoğuruyorum. Böyle yapacağınız mayalı hamurlarda yoğurma aşaması çok önemli. Ne kadar güzel yoğurursanız, özlü bir hamur olursa sonucu o kadar güzel olur. Yoğurma kabında iyice toparladım hamuru. Şimdi masamın üzerine alıp özlü bir hamur olana kadar masamın üzerine yoğurmaya devam ediyorum. Gerek gördüğünüz yerde ara ara un kullanarak da hamurunuzu yoğurmaya devam edebilirsiniz. İyice yoğurduğum hamuru 4 eşit bezeye ayırarak şöyle bezeler haline getiriyorum. Ve bezelere ayırdığım hamurumu bir servis hiç mayalandırmadan bezeleri alıp bir servis tabağına koyup bir üzerini kapatarak bir 10 dakika kadar mayalanmaya bırakacağım. Üzerine de bir dolap poşeti kapatarak böyle hiç hava almayacak şekilde bir 10 dakika kadar bezeleri mayalanmaya bırakıyorum. Ve 10 dakikanın sonunda bezelerim mayalandı, dinlendi. Şimdi ilk önce oklava merdane kullanarak biraz büyüttükten sonra oklavayla böyle incelene kadar açıyorum.
O kadar güzel bir çörek oldu ki hayatımda yaptığım, yediğim böyle içerisi diş diş, göz, boncuk boncuk olan ve dışarı görseli de o kadar güzel bir çörek tarifi oldu ki ben bunu yarısını çikolatalı, yarısını da haşhaşlı yaptım. Dilerseniz benim yaptığım gibi veya sade veya peynirli de yapabilirsiniz. İlk yufkamı açtım. Şöyle kenarda bekleteceğim. Diğer yufkamı da aynı yöntemle incelene kadar açıyorum. Böyle çok inceltmenize gerek yok. Hamurunuz birazcık inceldikten sonra açmayı bırakabilirsiniz. Ara ara yine gerek gördüğüm yerde un kullanarak açmaya devam ediyorum. Ve ben bezelerimi açarken diğer taraftan 125 gram tereyağını ve 1 çay bardağı ayçiçek yağını tereyağım eriyip durulana kadar iyice kaynatıyorum. Açma işlemim de bittikten sonra 4 bezeyi de yine aynı işlemle açtım. Ara katını iyice böyle her tarafına gelecek şekilde bolca yağlıyorum. Fırçayla da her tarafına hiç kuru yeri kalmayacak şekilde yağlıyorum. Daha sonra açtığım diğer bezeyi yağladığımın üzerine sererek tekrardan yağlamaya devam ediyorum. Yine aynı şekilde fırçayla böyle her tarafını bolca yağlıyorum. Ne kadar güzel yağlarsanız inanın o kadar güzel oluyor. Yağlama işlemi bittikten sonra şöyle kenarlarını biraz çekiştirerek böyle bir kare formu vermeye çalıştım. Ve ilk önce iki parmak genişliğinde içe doğru katlayarak katladığım taraflarda yağlayıp tekrardan şöyle her katladığım katı yağlayıp şöyle zarf şeklinde katlıyorum. Ve katladığım hamurumu yine servis tabağıma alacağım. Ve diğerini de aynı işlemle yağlayıp bitirdikten sonra bir dolap poşetini yine üzerine kapatıp buzlukta bir 5 dakika kadar yağının donmasını bekleyip daha sonra açmaya devam edeceğim. Buzlukta dinlendirdiğim hamurumu aldım. Şöyle altını üstünü biraz unladıktan sonra ilk önce elimle biraz açıp daha sonra merdane ile böyle çok hafif baskı uygulayarak büyütene kadar açıyorum.
Bu işlemle böyle çok güzel, kat kat çok güzel bir çörek oldu. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerin desteğiyle kanalımın büyük bir yerlere geleceğine canı gönülden inanıyorum. Ve beni bu yolda yalnız bırakmayan herkese de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sohbet ederken şöyle açma işlemini bitirdikten sonra kahvaltılık sürülebilir çikolatayı bir bıçak yardımıyla açtığım yufkamın yarısına gelecek şekilde böyle sürdükten sonra uç kısmına da kesme aparatıyla böyle şerit, birer parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyorum. Ve kestiğim uç kısmını da elimle bükerek şeklimi tamamlıyorum. Yapım aşaması gerçekten çok güzel, böyle keyif verici. Görseli de zaten çok güzel olduğu için çok beğenerek yaptığım ve lezzetini ev halkının da çok beğenerek yediği, sevdiği bir çörek tarifi oldu. Şöyle uç kısımlarını iyice çevirdikten sonra şimdi rulo şeklinde büküp böyle yuvarlak bir kalıbım var. Ben kalıp içerisine koydum. Eğer evinizde böyle bir kalıp yoksa normal yuvarlak borcamı da kullanabilirsiniz. Kalıbımın tabanına yanmaz kağıt sererek yapışmasını önlüyorum. Böyle bu şekilde çok güzel gözüküyor gerçekten. Ve diğer yufkamı da yine aynı işlemle açtım. Aynı boyuta inceliğe açtım ve yarım paket haşhaş, yarım çay bardağı toz şeker ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyerek haşhaşımı çözdürdüm. Yine aynı şekilde uç kısımlarına birer parmak genişliğinde kesikler atarak büküp şöyle rulo şeklinde sarıyorum. Benim çocuklarım haşhaş sevmediği için onlara çikolatalı ve kendimize de haşhaşlı yapmak istedim. Dediğim gibi dilerseniz sade çikolatalı veya haşhaşlı veya peynirli de yapabilirsiniz. Bu çöreğe gerçekten hepsi çok güzel yakışacak. Görseli ve lezzetiyle herkesten tam not alabileceğiniz çok lezzetli bir çörek oldu.
Şimdi çöreğimin yapım aşaması bitti. Görselini şöyle göstereyim. İnanılmaz derecede güzel ve beğeneceğinize eminim. Çöreğimi 1 saat kadar mayalanmaya bıraktım ve mayalanan çöreğimi görüyorsunuz. Üzerine bir tane yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekleyerek her tarafına gelecek şekilde iyice sürüyorum. Üzerine tercihen ben haşhaş kullandım. Dilerseniz sade veya çörek otuyla da tamamlayabilirsiniz. Bu 160 derecelik fırına atarak böyle ağır ağır iç ara katlarda pişene kadar fırında bekletiyorum. Benim fırınımda 160 derecelik fırında neredeyse 30-35 dakikada çöreğim pişti. Çok yüksek ateşte böyle pişirirseniz üzeri altı kızarır, ara katları hamur olarak kalır. O yüzden ne kadar uzun pişirirseniz o kadar iyi olur. Şimdi piştikten sonra kenarlarındaki kalıbı çıkararak çöreğimi şöyle bir dilimleyerek sizlere göstermek istiyorum. Görselliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Yapması böyle pişmesiyle bitmesi bir oldu diyebilirim. Şöyle bir tane servis tabağının içine alıp dilimlere ayırıp size göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık pamuk gibi çok güzel bir çörek oldu. Böyle bir tane çikolatalıyı, bir tane de haşhaşlıyı sizlere göstermek istiyorum. Bakın altı üstü çok güzel kızardı ve içinin çikolatası da çok güzel gözüküyor. Böyle haşhaşlıyı da gösterip videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.